Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de buradayım. Kamera arkasındayım.
Evet, Zeynep kamera arkasında. Arkadaşlar öncelikle kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar, videomuzu şu an izleyen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olsunlar ve bildirim zilini açsınlar. Slendrina, deli kadın, çılgın kadın, hatta ölü kadın diyenler var arkadaşlar ona. Ondan gelen bir kutumuz var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle Slendrina.
Birazdan arkadaşlar bu kutuyu açacağım. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bize bir şeyler yollamış ama hep birlikte açıp göreceğiz şimdi. Hazır mısın Zeynep?
Ben hazır değilim arkadaşlar. Ben her zaman her zaman söylüyorum bunu. Ben kutu açılımını, bize gelen kutuları açmayı istemiyorum ama Yüksel abiniz maalesef ki açacağım dedi.
Açacağım. Açacağım.
İçindeki gizemi merak ediyorum dedi. Her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar, çok hafif bir kutu bu.
Bilmiyorum.
İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi açıyoruz. Her tarafı bantlı olduğu için arkadaşlar açmak için şöyle bir bıçak aldım kendime. Şimdi bantlı olan yerlerini açıyoruz Zeynep.
Şöyle ben geriden duruyorum arkadaşlar her zamanki gibi.
Bu kadın ayrıca çok tehlikeli bir kadın. Yani iyi şeyler yolladığını hiç zannetmiyorum ama açıp bakacağım. Şimdi meraktan bakacağım arkadaşlar.
Slendrina ile olan maceralarımız var arkadaşlar videolarımızda. Kanala girip görebilirsiniz.
Evet, Yüksel Oyunda Slendrina yazarsanız e, şu ana kadar çektiğimiz Slendrina ile ilgili olan bütün videoları izleyebilirsiniz. Evet, açıyoruz.
Bir dakika, o ne Yüksel?
Aa, Zeynep.
Sarı, siyah, kırmızı, mavi, yeşil. Granny mi?
Kızım burada görevler mi var acaba? Ne var Zeynep?
Granny diyor ya Yüksel.
Bilmiyorum Zeynep. Dur bir dakika, açıp bakacağız şimdi.
O ne?
Siyah. Siyah ne zaman diyor? İkinci sırada siyah açacağız. Bunu açacağız Zeynep.
Sarı, sarıyı bul oradan Yüksel, sarıyı bul.
Sarı, sarı. Sarıyı açacağım bir saniye. Zeynep.
Sarı.
Ne kadar güzel bir renk böyle.
Evet.
Parlıyor üstelik arkadaşlar ve bantlanmış ama Zeynep.
Ama böyle şeyler işte beni biraz ürkütüyor Yüksel ya.
Açacağım, bakıyoruz.
Paketi güzel olan şeyler biliyorsun genelde. Zararlı şeylerdir hep.
Evet arkadaşlar, şimdi sarıyı açıyorum. Bakalım sarının içinden ne çıkacak.
Çok merak ediyorum. Şöyle yakınlaştıracağım.
Evet, açıyoruz.
Altın gibi parlıyor. O ne? Makas.
Makas çıktı.
Makas ne alaka ya?
Anlamadım Zeynep. Yani baksana, birinci sırada sarı diyordu.
Şöyle bir kenara koysana Yüksel.
Sarıyı açtık işte Zeynep.
Sarıyı açtık, tamam.
Siyah diyor şimdi.
Siyah. Siyahı aç bir.
Siyah açıyorum.
Bakalım siyahtan ne çıkacak Yüksel.
Siyah açıyorum.
Yumuşak bir şey mi Yüksel? Bir bakayım.
Yumuşak.
Yumuşak ya.
Her şey olabilir Zeynep içinde. Evet, şimdi siyah açıyorum arkadaşlar. Bu da ne ya Zeynep?
O ne? Bakayım. Bu ne ya?
Kızım.
Çıkar. Oyuncak ne o ya?
Aa!
Aa!
Zeynep. Granny'nin oyuncak ayısı.
Evet.
Arkadaşlar bunu bilmeyen yoktur içinizde. Bu Granny'nin biliyorsunuz hatta oyunları da var. Oyunundaki arkadaşlar oyuncak ayı bebek.
Evet. Ya Yüksel.
Zeynep.
Altıncı görev neydi? Granny'ydi değil mi?
Yüksel yoksa.
Bağlantılı bu. Bak ben sana söyleyeyim mi? Bu onunla bağlantılı bir şey demek ki. He?
Yüksel bir şey söyleyeyim mi ya? Açmasak mı? Ne yapsak? Şimdi böyle ben biraz şey oldum.
Ama açtık kutuyu Zeynep. Göstermek zorundayız arkadaşlar. Bir saniye. Merak etmiyor musun bir de öbürlerini?
Koy şuraya. Ya ediyorum da bir yandan da böyle makas kırı yani.
Kırmızı. Arkadaşlar üçüncü görevimiz kırmızıydı. Şimdi kırmızıyı bulacağım içinden bir saniye.
Kırmızı.
Evet.
Ay kırmızının rengi de çok güzel Yüksel ya.
Arkadaşlar şöyle bir paket var.
Parlıyor. Bakın.
Şimdi bunu açacağım. İçinden ne çıkacak acaba? Aa anladım.
Ne?
Birinci görevde sarı vardı. Sarıda ne çıkmıştı? Makas çıkmıştı değil mi?
Makas. Evet.
Bantları kesmek için.
Aa hiç düşünmedik onu.
Kolaylık olsun diye arkadaşlar. Kolaylık olsun diye makas konmuş ona. Evet.
Aç bakayım.
Zeynep ya. Bu slendrina deli kadın bize ne yollamış kızım böyle?
Dur ben şunu şu. Bilmiyorum Yüksel, şu an baksana bir, diğer renkleri düşünüyorum bir yandan da ne çıkacak diye.
Evet, kırmızıyı açıyorum arkadaşlar. Şimdi hazır olun. Zeynep geri sayacağım üçten. üç, iki, bir açıyorum.
üç, iki, bir. Aç, aç, aç Yüksel aç.
Zeynep ben açacağım. Gözlerimi kapatıyorum, tamam mı?
Tamam ben yaklaştım bakıyorum.
Sen söylersin. Ne olduğunu söyle bana.
Tamam, tamam, tamam.
Bu da ne ya böyle?
Bir aç, göremiyorum ki.
Bu da ne böyle Zeynep?
Bir dakika bakayım.
Bu ne Zeynep?
Bu ne ya, şemsiye bu.
<gasps> Arkadaşlar.
Şemsiye ne alakası var şemsiye şimdi? Bir açsana, aç aç şemsiye.
Kızım bu şemsiye artık tarihe gömüldü Zeynep. Artık böyle şemsiyeler çıkmıyor ya.
Yüksel bir şey söyleyeceğim. Açsana şöyle bir, içinden bir şey çıkmasın.
Çok eski, çok eski Zeynep bu. Aa, yoksa slendrina bize şemsiyesini mi yolladı Zeynep? Nasıl açılıyor kızım?
Ya niye yollasın ki ama ya? Niye yollasın yani?
Böyle şemsiye mi var ya?
Aç bir, belki içinden bir şey çıkar, aç.
Ah, gözüme girecekti az kalsın.
Ay Yüksel dikkat et ya. İçinde bir şey yok değil mi? İçine sağına soluna bir baksana.
Zeynep bence bu var ya onun şemsiyesi. Ama bize niye yolladı? He?
Bilmiyorum işte, bilsem zaten.
Evet bunu buraya koyalım. Şunu şuraya bırakacağım Zeynep.
Şemsiye, makas, ayı ya. Ben anlayamadım ya, bağlantı kuramadım.
Ve burada ne yazıyor Zeynep? Bizi yanıltmış yalnız, bakar mısın? Bizi korkutmak için böyle yapmış. Dikkat kırılır yazıyor üzerinde.
Bir şey söyleyeceğim, orada bir şey daha yazıyor yalnız altında.
Nerede?
I miss you yazıyor.
Ne demek o Zeynep?
İngilizce seni özledim demek.
<gasps> Arkadaşlar seni özledim yazıyor.
Seni özledim diyor. Arkadaşlar seni özledim diyor ama ya bilmiyorum Yüksel.
Aa. Dur. Şimdi neyi açtık biz Zeynep en son?
Kırmızı açtık, kırmızı. Sırada hangisi var?
Kırmızıyı mı açtık? Mavi, mavi açacağız.
Mavi. Bakalım maviden ne çıkacak Yüksel. Mavi var değil mi içinde? Var. Küçük paket.
Bu ne Zeynep ya?
Nasıl, ağır mı bakayım?
Acaba saat olabilir mi Zeynep? He?
Saat mi? Nereden geldi aklına saat şimdi? Ne alakası var?
Ne bileyim.
Ben hiçbir bağlantı kuramıyorum üçünün arasında Yüksel.
Ya bu makas nerede makas?
Yüksel senin elindeydi. Nereye gitti?
Makas evet.
Evet arkadaşlar şimdi mavi açacağım. Bakalım maviden ne çıkacak.
Of.
Korkuyorum bir yandan da neyse açacağım.
Hemen aç da bari bakalım hemen.
Evet. Deli kadın bize ne yollamış bakalım. Deli kadın mı diyelim buna? Korkunç kadın mı diyelim? Ne diyelim Zeynep biz buna ya?
Deli kadın diyelim ya.
He? Deli kadın mı diyorduk biz buna?
Deli korkunç kadın. Öyle diyelim, en güzel.
Evet.
Yani bütün vasıflar var çünkü onda.
Evet, arkadaşım birine o ölü kadın demişti de.
Aç bakayım.
Gerçekten çok çirkin bir kadın.
Aa tarak.
Aa.
Tarak. Aa bir şey söyleyeceğim, içinden bir şey çıktı Yüksel. Bu ne? Ne o?
Not çıktı.
Ne diyor?
Arkadaşlar tarağa bakar mısınız? Ne biçim tarak Zeynep bu ya?
Tarak. Bir şey söyleyeceğim sanki görmedim de sanki şeyden gelmiş.
Sen hiç böyle bir tarak gördün mü Zeynep?
Uzaydan gelmiş gibi. O ne, ne biçim bir şey bu ya?
Çok eski kızım ya. Çok eski bu.
Değişik.
Nereden baksan var ya yüz yıllık falan vardır bu.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada ne yazıyor ya? Ben onu merak ettim.
on saniye saçını tara.
Ne? on saniye saçı başladı görevler demek ki Yüksel.
Kızım bu şey olmasın. Korkunç bir şey olmasın Zeynep.
Bilmiyorum. Sen bilirsin.
He?
Ben sana, bana kalsa ben diyorum bak açma diye.
Korkunç bir şeye dönüşmeyeyim sonra Zeynep.
Yok canım.
He?
Niye diyorsun? Tarakla ne alakası var canım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
iki, üç. Bakayım saçımda bir şey yok mu? altı. Arkayı da tara. yedi, sekiz, dokuz.
Bir değişiklik var mı Zeynep?
Yok canım, aynısı Yüksel ya.
He?
Şu an aynısı.
Yok değil mi?
Yok.
Suratında falan yok yani.
Yok yok hiçbir şey yok.
Ne bileyim korkuyorum şimdi. on niye, niye on yani onu anlamadım.
Ne bileyim Yüksel, belki on saniyede anca.
Bıraksam mı acaba? dokuzda bırakayım bence. Ne dersin? He?
Ben bilmem. Ben karışmıyorum senin işlerine Yüksel. Sen açtıysan da yap yani onu.
dokuzda bırakalım mı? Tarayacağım. on yapıyorum. dokuzdu on.
on.
Bir şey oldu mu Zeynep?
Yo. Aç gözünü ya, bir şey yok Yüksel.
He? Ah, tamam. Tamam.
Tarak. Tarağı da anlayamadım Yüksel. Şimdi elimizde neler var şimdi? Makas var. Ayıcık var. Şemsiye var ve tarak var.
Evet. Şimdi neye geldi sıra?
Ben hiçbir bağlantı kuramadım arkadaşlar. Siz bir bağlantı kurdunuz mu?
Sırada yeşil var arkadaşlar. Yeşil. Yeşil açıyoruz.
Bakalım yeşil. Yeşilden ne çıkacak acaba?
Oo Zeynep bu var ya çok ağır bir şey.
Ha, bir bakabilir miyim? Versene bir.
Baksana.
Aa bu ne ya?
Çok ağır Zeynep. Bilmiyorum, açacağım ama bunu da. Ne bu ya? Çok sert bir şey bir de Zeynep.
Bir açsana, nerede?
Aa!
Makası yine nereye koydun? Ne oldu?
Zeynep.
Aa su sesi mi o?
Su sesi Zeynep.
Arkadaşlar su sesi geliyor içinden.
Öyle bir bantlamış ki var ya açılmıyor ya.
E makası nereye bıraktın, alsana.
Evet. İçinde su var. İksir falan olmasın Zeynep bu.
Ne iksiri ya?
Ne bileyim kızım ya.
Bir aç bakalım Yüksel ya.
He?
Meraktan çatlayacağım burada.
İksir olabilir.
Aç Allah'ını seversen ya.
Evet arkadaşlar. Yeşil açıyorum. Ya ben bir de var ya Zeynep böyle paket hiç görmedim ya. Arkadaşlar siz gördünüz mü böyle bir?
Çok süslü paketlere koymuş, anlamadım, rengarenk.
Anlamadım. Aa içinde bir not var Zeynep. Bu da ne Zeynep?
Gene mi not çıktı bakayım? Ne oldu bakayım?
İçecek var Zeynep.
Bakayım içecek nasıl bir renk o ya?
Bilmiyorum.
Yeşil. Yeşil değil mi o?
Ne güzel.
Yeşil mi sarı mı?
Bak ne yazıyor burada Zeynep?
Ne?
beş yüz.
Beş yudum içmelisin. Yüksel.
Yok daha neler Zeynep. Ne olduğunu bilmediğim şey niye için ben Zeynep ya?
Yüksel. Ben bilmiyorum da.
He?
Bilmediğin kutuyu açıyorsun ama Yüksel. Zaten şeye girdim ben burada.
Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle bir şişenin içinde böyle sarı mı desem, yeşil mi desem?
Sarı ile yeşil arası bir şey ya bu.
Yeşil yeşil bence. Yeşile sarmış ya.
Beş. Beş yudum. Yüksel. Ha?
Beş yudum içmelisiniz diyor arkadaşlar. Sizce içmeli miyim, içmemeli miyim?
Ben Zeynep.
Yani bence kutuyu açtığına göre içmelisin gibi duruyor Yüksel.
Yani Zeynep bana gelmiş ya.
Korkuyor musun Yüksel?
Bilmiyorum ki Zeynep ya. İçsem mi içmesem mi acaba?
Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen siz bir şey yapın, yorumlara yazın bence.
Ben içeceğim ama arkadaşlar bilmediğiniz şeyi siz içmeyin kesinlikle, tamam mı?
Tabii canım.
Ben içeceğim ama bunu Zeynep. Sen içme desen de içeceğim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu içeceğim ama sonunda ne olacak onu bilmiyorum işte Zeynep.
Ben de bilmiyorum.
Beş yudum mu diyor.
Beş yudum evet.
Hmm.
Bu ne ya, baksana asit çıktı. Aa.
Baksana nasıl oldu Zeynep. Köpürdü birden.
İki. Var mı bir değişik? Bir dur bir dur. Üç.
Buz gibi oldum ya. İçim var ya buz gibi oldu Zeynep.
Üç.
Üç defa mı içtim? Kaç defa içtim?
Evet üç defa içtin.
Emin misin Zeynep?
Evet üç defa içtin.
Bak Zeynep.
Yok üç defa içtin Yüksel.
Sanki bana iki gibi geldi.
Yok üç defa.
Fazla içmeyeyim sonra.
Hayır Yüksel üç defa içtin ya. Dört.
Dört mü oldu şimdi?
Evet. Bu sonucu bir hiçbir şey yok ama sen değişik bir şey hissediyor musun?
Olacak olacak. Ben bir şeyler hissediyorum şu an var ya buz gibi oldum.
Gerçekten mi?
Gerçekten bak. Şu an vücudum her yeri buz gibi oldu. Ellesene.
Bakayım.
Elle.
<gasps> Ay Yüksel.
Görüyor musun? Şu an buz gibi oldum arkadaşlar.
İçmesen mi o zaman ya?
Ve içecek de soğuk değil ayrıca.
Bir şey söyleyeceğim. İçmesen mi o zaman Yüksel?
Zeynep bir dakika. Arkamı döneceğim tamam mı? Ne olur ne olmaz. Sakın korkma tamam mı?
Yüksel ya.
Dur. Sen geri say ben içeceğim.
Kaçtan sayayım?
Üçten geri say.
Tamam. Üç, iki, bir.
Aa, Zeynep.
Ne oldu? İyi misin Yüksel?
Suratıma bir şeyler oldu Zeynep.
Ne oldu Yüksel? İyi misin? Dönsene.
Ne oldu?
Yüksel.
Ne oldu Zeynep?
Yaşlanmışsın Yüksel.
Hadi be.
Gerçekten söylüyorum, Granny'e mi döndün? İçince Granny ne yazıyordu altıncıda?
Zeynep.
Granny yazıyordu. Granny'e döndün Yüksel, yaşlandın ya. Ne yapacağız şimdi?
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin Zeynep sen?
Evet yüz yaşında gibi görünüyorsun. seksen, doksan, yüz. Ay, bilemiyorum ya şu an.
Aa. Sus Zeynep ya, ne diyorsun sen ya?
Ne yapacağız şimdi Yüksel?
Korkutma beni kızım, ciddi misin sen ya?
Gerçekten söylüyorum Yüksel.
Ya Zeynep, şimdi ben hayatımın geri kalan kısmını hep yaşlı olarak mı geçireceğim?
Bilmiyorum Yüksel ya.
Senin de içmen lazım, olmaz Zeynep. Hadi beni ya.
Tamam Yüksel. Kaç yudumdu?
Beş yudum, beş yudum içmen lazım bundan Zeynep, hadi. Kırma beni.
Bir.
Keşke içmeseydim ben onu ya. Sen de içmek zorunda kalmayacaktın şimdi Zeynep.
İki. Ya Yüksel hiç yaşlanmak istemiyorum.
Hadi hadi hadi. Bakalım nasıl yaşlanacaksın Zeynep sen de.
Üç.
Aynada kendimi gördüm, çok kötüymüşüm ya.
Dört. Ay Yüksel bir şeyler oluyor bana.
Ne oldu? Dur bakayım, dur dur dur. Eline bakayım bir.
Yüksel çok fenayım.
Aa Zeynep. Bak görüyorsun değil mi? Sen de buz gibi oldun.
Dur dur ben de döneceğim arkamı dur.
Dön dön dön. Hadi bir, iki, üç iç. Tamam. Dön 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 Zeynep.
Yüksel nasılım?
Zeynep.
Gerçekten mi yaşlandım mı ben de?
Zeynep şu an var ya yüz on yüz yirmi gibi duruyorsun sen.
Gerçekten mi Yüksel?
Evet Zeynep ya, ne olacak şimdi ya?
Bilmiyorum Yüksel, ben de yaşlandım senin yüzünden ya. Ben sana ne dedim? Sana açma dedim şunları ya.
Keşke içmeseydik hiç. Sen merak etme. Gençlik iksiri diye bir şey var ya Zeynep, onu bulmamız lazım. Onu bulursak eski halimize döneriz bence.
Yüksel çocuk... Çocukların bizi görmemesi lazım. Hangi ara yapacağız Yüksel? Ya çocuklar uyanırsa?
Bilmiyorum ya. Keşke şu kutudakilerini içmeseydik ya.
Ya ne yapacağız ya? Bir daha içsek acaba Yüksel?
Neyse. Dur dur Zeynep, bence videoyu kapatalım, hemencik dönüşüme geçelim.
Tamam kapat hadi.